Arslan Bulut, her Türk evladının anayasayı koruma görevi bulunmakta. Abdullah Öcalan'ı meclise getiremediler ama ayağına adam göndererek yeniden pazarlığa başladılar. Terör örgütünün başı bütün siyasi çevrelerin sürece katkı yapmasını istedi ve bu katkıların en önemli zeminlerinden biri de şüphesiz Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktır dedi. Bu arada Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim. Gereken pozitif adımı atmaya ve çağrıyı yapmaya hazırım mesajını da verdi. Bu açıklama göstermiştir ki Öcalan daha önce ilan ettiği mevziden bir adım dahi geri adım atmamıştır. Basına sızdırılan Oslo görüşmelerinde koordinatör ülke temsilcisi toplantıyı açarken sizi buraya biz getirdik. Abdullah Öcalan'ın talepleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülecektir demişti. Abdullah Öcalan da 10 maddelik Dolmabahçe mütabakatında AKP'li muhataplarına koordinatör ülkenin o dayatmasını iletmişti. Öcalan, Dolmabahçe mütabakat metninde demokratik çözümün ulusal ve yerel boyutlarının tanımlanması, özgür vatandaşlığın yasal ve demokratik güvenceleri, demokratik siyasetin devlet ve toplumla ilişkisi ve bunun kurumsallaşmasına dönük başlıklar, çözüm sürecinin sosyoekonomik boyutları, kimlik kavramı, tanımı ve tanınmasına dönük çoğulcu demokratik anlayışın geliştirilmesi, demokratik cumhuriyet, ortak vatan ve milletin demokratik ölçütlerle tanımlanması, çoğulcu demokratik sistem içerisinde yasal ve anayasal güvencelere kavuşturulması, bütün bu demokratik hamle ve dönüşümleri içselleştirmeyi hedefleyen yeni bir anayasa diyordu. Yani etnik kimlikler tanınacak, kurumsallaşmasının önü açılacak, ikiz yasalarda belirtilen yerel ekonomik ve sosyal haklar belirlenecek, barajlar, madenler, akarsular bölüşülecek, vatanın ortak olduğu ifade edilecek, millet yeniden tanımlanacak ve bütün bunların tamamlanması için yeni anayasa yapılacak. PKK'nın ve onu programlayan koordinatör ülkenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden talebi budur. Öcalan da yeniden siz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk adımı atın ki ben de örgütüme çağrımı yapayım diyor. AKP ve MHP, DEM Parti ile ortak hareket ederek CHP listesinden seçilmiş eski AKP'lilerin en az 21'ini de yanına alıp 400 milletvekiline ulaşmayı ve referanduma ihtiyaç duymadan yeni anayasayı yapmak istiyor olabilir. Ama kendi gruplarından bir veya birkaç fire verirlerse bir sonuca varamazlar. Bu sebeple her seçim öncesi yaptıkları gibi Abdullah Öcalan'ı devreye sokarak erken seçimde iktidarda kalmak ve Tayyip Erdoğan'ı dördüncü defa Cumhurbaşkanı seçtirmek, yeni anayasayı da bundan sonra gündeme getirmek yoluna başvurabilirler.
Bahçeli seçimden önce önümüzdeki süreçte çok şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez diyordu. Şimdi yönlendiricisi olduğu sürecin Türkiye'yi değiştireceğini, hatta Türkiye olmaktan çıkaracağını biliyordu. Zaten Büyük Orta Doğu Projesi de Türkiye dahil 22 İslam ülkesinin haritasının değiştirilmesine dayanıyordu. Türkiye etnik kimliklere dayalı bir federasyon haline gelirse bir süre sonra Fırat'ın doğusunu kaybeder. BOP'un esas aldığı sınır çizgisi de Fırat'tır. Bütün bunların açık açık konuşulması halinde yeni çözülme sürecinin seçmenden destek bulamayacağı ortadadır. Yalnız Türkleri bölüneceğiz diye değil, Irak ve Suriye'deki Kürtleri himayemize alarak Musul ve Kerkük'e, bu arada Halep'e yani misak-ı milli sınırlarımıza ulaşacağız diyerek ikna etmeye çalışacaklar. Askeri vesayeti bitirmek için ABD ve FETÖ bize yardım etti diyerek Ergenekon ve Balyoz operasyonlarının üç yüzünü anlatmış olan AKP milletvekili Abdurrahman Kurt, şimdi de çözüm sürecine en büyük tehlike aşırı Türkçülük hamaseti üzerinden kurgulanan yaklaşımlar. Kesinlikle burada zehri oluşturur diyor. Türkçülerin Türkiye'nin etnik temelde yeniden yapılanmasına izin vermeyeceğinden endişe ediyor. Oysa bugün anayasanın başlangıç ilkeleri bütün Türklere, Türk milletinin egemenlik hakkını korumak görevini veriyor. Abdurrahman Kurt'un zehir dediği Türkçülük, anayasadaki ifadeyle Türk evlatlarının görevidir.